Selamünaleyküm sevgili izleyiciler. Şimdi minyatür bir kanı var. Bu minyatür kanı tabii ki bütün bu üzümlerin gelmesinde, ekinlerin ekilmesinde, ekinlerin tekrar harman yerlerine gelmesinde bizlere en büyük aracımız buydu. Araba yoktu, atımız yoktu, arabamız yoktu derler ya, o hesap. Şimdi bunlarla her şey taşınırdı. Evet, burası da Kayseri Develi Zile köyünde güzel bir mahallemiz var.
Zaten onun için geldim.
Bu mahallemizde güzel etkinlikler yapılıyor. Allah'ım devamını göstersin inşallah.
O Vali Bey'in, evet. Vali Bey gelirse onu hediye edeceğiz. Gelmezse artık kısmetine, şansına.
Evet, elleriniz kollarınız dert görmesin, çok güzel olmuş.
Evet, sağ ol abi, teşekkür ederiz.
Sevgili ressam arkadaşımızı da tanıyalım.
Evet, bak Daha yeni yazıyorum, taze. Memduh Bey'e hediye edeceğiz inşallah.
İnşallah.
Gelirse Memduh Bey'e böyle hediye edeceğiz. Şimdi yazıyoruz. Burada Allah Celle Celaluhu yazıyor.
İnşallah. Allah'ın vasfı. Bak.
İsmi.
Evet.
Evet, ismi celilesi. Allah Celle Celaluhu. Bu ceviz ağacına yazdığım bir şey. Yakma.
Evet.
Bu ceviz ağacı böyle.
Az önce yoğurt pazarında bir camide gördüm. Demek onu da siz yaptınız.
Evet, aynen.
Değil mi?
Yoğurt pazarında gördüğünüzde ben Oradakileri de aynen, evet.
O camiyi siz yaptınız, o resimleri. Elleriniz, kollarınız dert görmesin.
Sivas Hatun Camisi var. Orada da ben yaptım. Sivas Hatun Camisi.
Biliyorum, yukarı Develi.
Ha, onu da ben yaptım.
Nasip olursa götürürüm ben.
İnşallah.
Sizleri tanıyalım dedim.
Ha, canlı yayın yapıyorsun abi, ne yapıyorsun?
Kendinizi tanıtmadınız. Yo yo, canlı yayın değil.
Abi ben Bunu şimdi ben doğma büyüme İstanbul'da doğduk büyüdük.
İleride yayınlayacağım bunu. Allah'ım hayırlı ömürler versin.
Evet. Aslen Öksütlüyüm. Birazcığım Zileli, birazcığım Yukarı Develi. Öksüt'te Öksüt'te buluşmuşlar.
Karma. Melez olmuş kardeşimiz.
<coughs> Ben İstanbul Şişli doğumluyum. Belli bir süre Fransa Bordeaux'da çalıştım.
Maşallah.
İşte 10 yıl önce de Develi'de bir ev aldım, Rum evi. Orayı restore ettim. Orayı kendim Evet, yoğurt pazarında.
Bu yoğurt pazarında giderken Ben izliyorum bazen videonuzu.
Evet, oraya yerleştik. Şimdi Develi'mize hizmet ediyoruz kültür alanında.
Allah'ım kolaylıklar versin.
Kültür ve sanat alanında. Seyrani, Aşık Seyrani'mizle ilgili projeler yapıyorum. İnşallah önümüzdeki Yok, film benim değil.
O filmde mi sizin yoksa?
Ben daha çok sözlerini resmetmeye çalışıyorum işte.
Allah razı olsun.
İçeride benim yaptığım işler. İnşallah önümüzdeki ay Talas Belediyesi'nde olacak. Aşık Seyrani sergisi.
İnşallah.
Evet.
İnşallah.
Şahap Hocam da Develimizin çok meşhur sanatçısıdır. Bağlama ustası kendisi. Aynı zamanda resim öğretmeni. Aynı zamanda işte müzik, ben hani kendisi anlatsın.
Buyur hocam.
Ben Şahap Amca,
Tanıyalım.
Büyük İncesu'dayım ben. 95'ten beri Develi'de kalıyorum. Sınıf öğretmeni.
Büyük İncesu ilçesindensiniz.
Evet.
Evet.
Sınıf öğretmenim. Burada emekli oldum. Çocuklar burada. Biz buraya yerleştik artık. Seyran şenliklerinde yıllardan beri sazımızla.
Aşık olarak mı, normal sazcı olarak mı?
Normal kendi çapımızda işte, Amatör şekilde bazen söz yazıyoruz, bazen beste yapıyoruz.
Sanatkar. Evet. Allah'ım razı olsun.
Seyran'ın Türk şiirlerini beste yapıyorum bazen işte.
Allah razı olsun.
Halk eğitimde görev yaptım ben şimdiye kadar. Öğrencilere bağlama öğrettim.
Ne kadar güzel bir şey.
Şimdi de böyle etkinliklere Murat Bey söyledi, sağ olsun.
Sağ olun. Allah'ım varlığınızı uzun tutsun inşallah.
Amin, amin. Biz de teşekkür ederiz. Biz de seni takip ediyoruz, tanıyoruz.
Allah razı olsun.
Siz de Sarıca için önemli bir aktörsünüz.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Vallahi ben de elimden geldiğince tanıtmaya, Develi'mizi başta olmak üzere Kayserimiz, Develimiz televizyonlarda tanıtmaya çalıştım. Yani ne mutlu bana diyorum ben. Ben kendime göre üzerime düşeni yaptım bir fert olarak.
Evet. Allah razı olsun. Atölyemizi de bekleriz inşallah kahve içmeye.
İnşallah bir gün muhtarımla bir ziyaret ederiz inşallah Kadir abiyle.
İnşallah, inşallah abi.
Memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de, ben de.
Şu içeriye geçeyim. Buralarda biraz.
Orayı komple çek de bana da at orayı.
Tamam. Tamam. Bunlar da sevgili izleyiciler, bunlar da köşe yastığı deriz bunlara. Köşeye oturursun böyle odalarda. Koltuğun altı. Eski zaman deriz ya, eski zaman. O zamanlarda bunları böyle lale motifi görüyorsunuz, çok güzel. Lale de biliyorsunuz Osmanlı'yı temsil eder. Osmanlı döneminden beri buralar var. Osmanlı döneminden beri bu evlerimiz buralarda mevcut. Köylerimiz mevcut. Evet, şimdi yukarı çıkıyoruz. Bakın ablalarımız dahi, çekmemde bir mahsur var mı? Bakın ablalarımız gelmişler. Elleri öpülesi ablalarımız. Bu Zile'nin etkinliklerinde bulunuyorlar. Sağ olun, var olun. Herkes cesaret edip de sizin gibi gelemez. Ben Sarıca köyünden. Ben Allah razı olsun. Bakın kedi bile tanıyor bak. Yok yok, muhtar değilim. Ben televizyoncu. Abdulkadir Şereflioğlu derseniz görürsünüz. Yemek programlarına falan çıkarım. Evet, şimdi Abdulkadir Şereflioğlu. Evet, şimdi içeri giriyoruz ve tanıtmaya başlıyoruz maşallah diyelim. Bismillah. Evet, hu Allah diyor. Bu güzel, görüyor musunuz ne güzel. Elif. Elif gibi dimdik ol diyor ya. Ben burada Trabzon var sandım ama değilmiş. Evet, güzel görüntülerle inşallah şöyle bakalım. Evet, Seyrani babamızın güzel sözleriyle sevgili kardeşimiz bunları lafzetmiş. Evet.
Bunlar hep böyle resmeleyeyim ben. Resmeleyince tabii ki bunlar okunaklı hale gelecek. Evet, eskiden perdelerimiz böyleydi.
Yemek pişireyim mi? Yemek pişireyim mi? Yemek pişireyim mi?
Yok, burayı bekleyelim. Şey çekiyorlar.
Kaç dakika pişiyor?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Rahat oturun.
Sağ olun.
Size göre bir şey yok. Sırf çekim yapıyorum. Canlı yayın falan değil. İşte bunları gördüğün zaman ben çocukluğuma gidiyorum. Ben 1964 doğumluyum. Benim doğduğumda bizim köy aynen bu şekilmiş. Aynen bu şekilmiş. Bakın bunlar bu drabızın olurdu şurada. Bu girişte şurada. Ayakkabılık da olurdu aynı zamanda. Hem drabızın demek ayakkabılık demekti. Şurada bulunurdu. Millet gelirdi. Küçükler burada oturur. Büyükler hep oralarda oturur. Bakın aynı 8 sistemi. Bunun ismi neydi? Ha, drabzın bu. Drabzın bu. Fakat bu burada olurdu şurada. Hep böyle olmazdı da. Siz yetiştiniz mi bilmiyorum onlara. Sizler yetiştiniz mi?
Yok.
Yetişmediniz değil mi? Bunun ismi Drabzın. Bu herhalde Rumlardan kalma bir şey. Eski dönemden. Eski dönemden. Bunlar da üzerlerine böyle lamba konurdu, işte elbiselik asılırdı. Bak ne kadar güzel yapmışlar. Şu motifleri bile aynı sistem devam ediyor. Benim doğduğum sene bizim köy yeni kuruldu. Ben Sarıcalıyım. Yukarı Sarıca'da sel aldı. 8 kişi vefat etti o zaman. Ondan sonra geldiler şeye, Aşağı Sarıca'ya. Aşağı Sarıca genç. Buraya göre çok genç. Burada çünkü kiliseler var. Siz buralı mısınız?
Yok, ben buralı değilim.
Heh, burada kilise de var. Ne diyeyim size? Tarihini. Tarihi çok eski buranın. Şu Haniyün diyorlar. Han önü demek aslında. Meydanı var burada. Haniyün. Han önü demek. Bu da Seyrani'nin şeyleri, güzel deyişleri var burada. Sevgili kardeşimiz, yazarımız, çizerimiz ve aynı zamanda resimleyen kardeşimiz bunları böyle güzel yazmış. Sağ olsun, var olsun diyelim. Bu da balkona çıkış kapıları. Eskiden bunlar yoktu da işte yeni sistem olduğu için böyle yapmışlar. Evet, bunlar da bunlar cilalamışlar güve yemesin diye. Yoksa güve yer çöker. Evet. Zile'den şimdilik bu kadar. Hoş kalın, hoşça kalın.